Boş boş konuşanlar da ben sevmem.
Boş boş konuşmadık alakası. Evde oturan adam kim tutar ya?
Benim oğlum evde oturmaz.
Tabii ki de çalışacak.
Benim oğlum oturmaz, sen işine bak.
Köşe yastığı. Evde
Allah'ım yarabbim.
Yerine göre demek ki
oturan adam köşe yastığı.
Ya gereksiz yani evde.
seni görüyor çalışmıyor, vazgeçiyor.
Ben nefret ederim evde oturan adamdan.
Evet. Ne iş yaparsa yapsın gitsin.
Ben de boş konuşan adamdan nefret ederim. Ha kapı orada, güle güle.
Ben de sizden nefret ediyorum da yapacak bir şey yok. Karşılıklı kalıyoruz böyle. Buna kadar
Ya.
İsterse simit satsın.
getirdiniz artık he.
Erkek çalışacak. Kadın da çalışıyor artık.
Benim oğlum çalışır kızım. Benim oğlum çalışır da demek ki kendini kayla almadığı için çalışmıyor.
Parasız kal.
Yoksa Emre'yi bu zamana kadar ne çalışmalar vardı.
Artık kadın erkeği kalmadı. Herkes çalışıyor. Çalışan toplumumuz yoksa yetişmiyor.
Ben Emre çalışmıyor demedim ki, kendi dedi. Parasız kal kalırsa gider dedi ya.
Evet.
Gidersin.
Ben de evde oturacak birine bakacak değilim, çalışacak. O emek ederken ben onu bırakıp gidecek bir kadın değilim ki zaten.
Sen git bacı git. Bu sen benim oğlum sana yetmez zaten. Sen yalılara, villalara layıksın.
Diyor bugün bir de Nurgül demiş.
Sen bunun verdiği hayat sana sağ yetmez. En iyisi yol yakın ha. Allah herkes yolunu açık etsin.
Yalılara, villalara layıksın diyor. Kadın seni oralara layık görüyor bak.
Layık görmüyorum.
Doğru.
O kendi kendini görüyor. Ben görmüyorum.
Benim oğlum bunları yapamaz diyor.
Ben, ben kimseyi görmüyorum.
Senin oğlun da madem yapamıyor niye sözünü vermiş bacım?
Vallahi benim oğlum vermemiş de o kendi kendine uçuyor ya. Vallahi benim oğlum her zaman söylüyor. Ben buyum. Ben bu kadarsını yaparım.
Hayır verdim. Hayır verdim diyor. Pembe yalanlar diyor Nazlı Hanım. Pembe yalanlar diyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Seda Hanım? Sadece konuşacağım. Acı o karşımda konuşmasın. Sadece oğluma iki üç kelime konuşacağım. Ondan sonra susacağım.
Konuş hayatım. Yüzleş. Yüzleşin.
Yüzleşeceğim. Dur.
Dinliyoruz bacım.
Bakın evden ne getirdim. Emre'nin küçüklüklerini getirdim. İnsan evladı. Bak şu güne kadar saklayayım. Geçen ben Antep'e gittim diye Seda Hanım.
Evet.
Orada ne aldım biliyor musun? Gene de o zamana şu ana kadar göstermeydim ama gene göstereyim dedim. Belki bir gün bundan değil de başka birine evlenir. İnşallah bir çocuğu olur diye. Çocuğuna bir şey almıştım. Bekleyin de görün, sen öyle san. Doğmamış çocuk mocuk yok.
Oo, tam Gaziantep usulü. Tam.
Oğlumun çocuğu olursa giydiririm diye düşündüm.
Aa, ay çok güzelmiş.
Allah nasip ederse bunu oğlumun çocuğuna giydireceğim ama bundan olana değil.
Zaten ben <laughs> öyle bir şey giydirmem çocuğuma.
Sen boş konuşun hele yeri.
Nesi varmış, ne dalga geçiyorsun, ne güzel şey işte ya.
Öyle deme kız, güzel.
Bunlar
Al
Benden olan çocuğuna ben
Emre'nin.
dalga geçme kızım ya.
onları giydirmem.
Ay.
Saçma sapan konuşuyorsun.
Ya ama ben sus dedim, konuşturma dedim. Seda Hanım konuşuyor.
Dalga geçme ya. Dalga geçecek bir şey yok.
Boş boş konuşuyor ama.
Neyine dalga geçiyorsun?
<laughs> Benden olacak çocuğunu onlar
Çok da güzel. Maşallah.
Senden zaten olmaz
giydiremezsin yani.
Kusura bakma.
kızım. Yaş almış gitmiş senden.
Öyle bir şey yok.
Sen mi karar vereceksin benim çocuğuma ne giydireceğimi?
Evet ben karar vereceğim. Ben de bir babası olarak ben de karar vereceğim yani. Öyle bir şey yok.
Senden çocuk olmaz zaten, zorlama kendini.
Ben de giydiririm yarın da.
Bundan sonra olmaz.
Şunların güzelliğine bak ya.
Ben ne diyeyim, açıyorum işte bu kadar konuş. Bakın bunlar Emre'nin.
Şunun güzelliğine bak.
Senden ne kadar utanmıyorum.
Emre sen hiç şalvar giydin mi?
Bakın bunlar Emre'min.
Küçükken giydim.
Küçükken mi?
Evet.
Şimdi moda.
Yok küçükken giydim.
Antep şalvar. Ne güzel şalvarlar var.
Şu, şu an giymedim ama.
Ben almıştım oradan. Alıp giymiş.
Bir gün bir, bir de bir gün giyeyim Seda abla burada şalvarla oynayayım yani. Olur aslında oynayayım.
Bak annem bak, bunlar hep senin. Saklıyorum daha o gün bugündür.
Hiç de sararmamış.
Da
Sararmaz çünkü onları öyle güzel koruyorum ki ne. Bak nasıl sararmamış, gözün bozuk herhalde.
hep en büyük hayalim Seda abla. Bir tane çocuğum olsun istedim. Ve sevdiğim kadından olsun istedim.
Bak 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 bak.
Annene söyle bunu. Bana ne söylüyorsun?
Görüyor musun? Bunlar çocuğumun kıyafetleriydi. O gün bugün, ama bunu oğlumun bebeği olursa bebeğine giydireceğim. O gün bugündür saklıyorum bak. Hatta şeyde resimde de vardı. Böyle kırmızı yelekle şeyi. İşte pantolonu, bu yeleğini bulamadım da.
Evet. Emre şimdi de giyersin sen onu.
Abi o ne ya? Sen çocuk çocuğunun kıyafetlerini mi saklıyorsun?
Çok zayıftı.
<laughs> Emre.
O kadar zayıftı ki.
Gene zayıf çocuğu.
E, çöp ev gibi.
Sanki kilo mu almış?
Ben asla saklamam.
Çocuk buraya geldiğinde gene biraz kiloluydu.
Anı olarak saklarım ben birer kat.
Bu kadar saklanır mı ya? Beş tane çocuğu var. Hangi bir beş tane?
Hepsinkini de saklamışımdır.
Benim kızımın bir tane bir şeyi yok yani bir yerde.
O senin analarındır demek ki.
Sakla, çöp ev miyim ben? Onları mı saklayacağım?
Yarınki gün bir anı olarak kaldırırız. Versen o çocuğu bana.
Biz bunu hediye olarak Nurgül'den sana kabul ediyoruz.
Getir bana hele onu. Allah nasip eder bir gün.
Aslı.
Teşekkür ederiz.
Bundan değil, bundan zaten olmaz da bu şimdiden sonra.
Biz Nurgül'le...
Ama belki başka birini alırsan, inşallah bir çocuğun olursa onları
Ben çocuğuma öyle bir şey giydirmem.
Niye olmasın canım, ondan
giydireceğim. Getir.
Ben yöresel şeyler
da
Antep'ten aldım.
sevmiyorum Seda Hanım.
sağlıklı kadın.
O geçti artık.
Ee, yöresel şeyler sevmiyorum.
Yaş geçti de.
Çocuğuma öyle şeyler giydirmem.
Anne.
Giydirmedim de. Kendime ait yöresel şeyler de giydirmiyorum. Sevmiyorum.
Trabzon şeyleri giy.
Seda Hanım neden konuşuyor hala?
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Ben oğlumla konuşuyorum.
Sevmiyorum.
Boş boş konuşuyor.
Benim çocuğum giyemez. Benim çocuğum giyemez.
Senin çocuğun kimden evlenirsen git ona giydirme. Benim oğlumdan olmayacağına göre.
Düzgün konuş anne.
Yani benim
Öyle bir şey yok.
Bu yaştan sonra yaşına bak, yaştan sonra da olmaz zaten.
ilk çocuğum da giymedi. Giydiremediler. Benim çocuğumu üç ay dedesi kucağına alamadı.
Boşa heveslenme. Getir.
Vermedim kucağına.
Tamam.
Yani alamazlar bile.
Aha.
Ya benim oğlumdan olmayacağına göre, e bu yaştan sonra çocuğu da olmayacağına göre bırak konuşsun garibi.
Ben öyle bir anaçım yani. Bir de giydirecekmiş.
Olur mu artık öyle bir şey yok. Genç kadın ya. otuz
Ya he.
Ben ben istemiyorum zaten çocuk falan.
beş yaşında kadın. Aa, kırk altı yaşında, elli yaşında kadın doğurdu ya.
Bakamam çocuk falan.
Doğurur.
Ay yok, ben çocuk falan istemiyorum zaten. Çocuk falan bakamam ben bu yaştan sonra.
Ben istiyorum.
Oo. Ez, o zaman
Ha.
Öyle bir şey yok.
canım benim, o zaman kendine çocuk yapacak birilerini bulursun.
Düzgün konuş
Ha.
Niye kendin diyordun?
Nurgül.
Ha.
Nurgül düzgün konuş.
Ben seni çocuk için
Oh.
Ko- konuşmana dikkat et.
istemiyorum diyordun. Ne oldu? Anneni görünce
Ben çocuk için
İşte ben
yelkenler...
istemiyorum seni.
burada boşa oturmayayım.
Ben sen olduğun için
Ben
Şunu
istiyorum.
çocuk mucuk yapmam.
versene bana.
Ben sen olduğun için istiyorum.
Çocuk mu? Çocuk mucuk yapmam Emre ben.
Niye Nurgül?
Çocuk falan bakamam ben.
Biz bunları konuştuk. Şimdi burada niye bunu söylüyorsun ki?
Biz biz bunları defalarca konuştuk zaten.
Ben onu anlamıyorum. Evet defalarca konuştuk.
Defalarca konuştuk. Ben çocuk yapmayacağımı söyledim.
Çocuğumuzu nasıl bir kolejde okuturuz onu bile düşündük yani.
İşte ben burada niye
Ben
Şimdi mi değişti?
oturayım, birbirlerinin iç yüzünü görsünler diye her gün görüyorlar bak.
bak bak hangi kolejde okuturum diye düşündük diyor.
Bu vaatleri veren bu mu ben miyim?
Ben bir şey atıyorum, kenara çekileyim bak. Birbirlerini tanıyorlar.
Sensin sen. Vaatleri veren sensin. Boşa çıkartan da sensin.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Düzgün konuş burada.
Duymadınız ama bak kendi aranızda konuşmaktan ikisinin konuşmasını duymuyorsunuz. Çocuğu diyor hangi kolejde okutacağımızı diyor konuştuk diyor. Nurgül de diyor ki
Şimdi kalkmış burada diyor ki ben çocuk falan istemiyorum diyor.
Kendi kolejde okumuş ya.
Kusura bakmasın, ben istiyorum, öyle bir şey yok yani.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Size istediğini giydiremezsin benim çocuğuma.
Kızım zaten olmaz, kendini yorma.
Zaten benim ya. Çocuk benim ya. Ben doğurdum ya.
Sen doğurdun diye senin değil.
Ben doğurdum.
Ben de bir babasıyım.
Benim.
Tek başına
Tamam.
Oo hadi kavgaya
Haddini
olmuyor bu çocuk.
devam.
bilirsin yani. Öyle bir şey yok. Senin annen istediğini giydiremez benim çocuğuma.
Kusura bakma.
Olmayan çocuğu da giydirdik.
Kızım senden elli tane olsun zaten torun diye sahip çıkmam, kapıya da koymam. Ondan rahat ol.
Oo, sen yüzünü bile göremezsin zaten.
O yönden rahat ol, içimden gelmez.
Senin gibi bir insana yüzünü bile göstermem. İşte, işte, ya onları da giydirmem ben çocuğuma.
Sokakta görsen bir sokum ekmek vermem, emin ol vermem. Yeri. Torunum mu yok? Yedi tane var Allah'a şükür.
Git giydir o zaman. Ne istiyorsun illa Emre'ninki, illa Emre'ninki. Git giydir.
Ben seninle konuşmuyorum, oğlumla konuşayım. İki dakika konuşmama bile ortada kendi kendine oynadı.
Sen kimle, benle konuşmuyor, onunla konuşmuyor. Ben kim? Ben zaten burada boşu boşuna oturuyorum.
Boş oturun sen orada. Sen kendi kendine gelin gibi olun yavrum. Olmayacak duayı amin dua edin.
Ben kaç gündür konuşmuyorum Nazlı Hanım.
Amin deyin.
Artık burana kadar getirdiniz ha. Kaç gündür konuşmuyorum.
Amin deyin. Konuş.
E konuşma konuşma konuşmuyorum. Konuşmayınca da bir şey fark etmiyor.
Konuş konuş.
Siz düzelmeyeceksiniz yani.
Evet düzelmeyeceğiz kız.
Siz düzelmeyeceksiniz.
Allah'ını seversen kapı orada kalk.
Sen gideceksin oradan, ben değil.
Senin gittiğini görmeden, oğlumu götürmeden ha buradan hiçbir varlık kaldıramaz.
Sen gideceksin. Sen gideceksin. Senin istediğin hiçbir şey de olmayacak. Hiçbir şey hayal ettiğin gibi olmayacak.
Anne.
Hmm.
O, o şalvarı senin torunun giymeyecek.
Kus...
Emre'nin çocuğu giymeyecek.
Anne.
Emre'nin çocuğa giyecek. Sen sadece uzaktan bakacaksın.
Anne kusura bakma.
Emre'nin düğününü uzaktan izleyeceksin.
Hay.
Öyle bir şey yok.
Emre'ye bir düğün yapacağım. Yedi davul, yedi zurna getirteceğim.
Ha ha ha.
Yeri göğü inleteceğim.
Anne şunu düşün. Anne bak, anlamadığın bir konu var. Sanki sen kendine göre düğün yapıyorsun, plan yapıyorsun.
Ama sana değil.
Ben bu kadını istiyorum. Başka kimse istemiyor. Öyle bir şey yok.
Biraz
bir de
Emre'nin düğününü göreceksin ne demek?
daha oturak gerçekleri göreceğim.
Kusura bak, Emre'nin düğününü göreceksin ne demek anne?
Sen biraz daha otur.
Sen bizim düğünümüzü göreceksin.
Bak ben burada biraz daha oturayım, sen onun gerçek yüzünü göreceksin.
bir de bir şey söyleyeyim mi? Nazlı Hanım Gaziantep'te düğün kaç gün oluyor ya?
Vallahi cumadan başlayayım bacı.
Başlıyor evet.
He, cuma günden başlayayım.
Aynen.
Yedi davul, yedi zurna zomur zomur kapıda çalacak böyle.
Oh.
Ama sana değil.
Evet. Yedi gün. Yedi gün düğün
Ay bana
Sana değil.
yapacağım.
çalmasın zaten. Ben asla kabul etmiyorum, istemem yani.
Sana değil. Ay.
Ben o
Altın alışverişime başladım zaten. Yatırımımı yaptım anne.
Ya.
Nerede evleneceksiniz?
davulla zurnayla kapıya gelecekmiş.
Yani siz nasıl bir şey düşünüyorsunuz?
Evet. Ben yörelerimi isterim Nurgül. Kusura bakma. Ben
Kendini ne sanıyorsun ne?
Ya Emre, Emre ne oluyor?
yörelerimi isterim. Ben adetlerimi, yörelerimi yaparım sana.
Annenin yanında niye böyle konuşuyorsun?
Ya yok, annemle alakalı olan bir şey değil. Ben yörelerimi sana uygularım.
Benim dememe bir şey
Gelirim
Öyle bir şey
yok.
kapıda.
Seda Hanım, benim dememe bir şey yok.
yok, öyle bir şey yok. Ben istemiyorum davul zurna bilmem
Bak
Tamam.
tulum.
birbirlerine düşsünler.
İstemiyorsan istemiyorsun.
Yani davul zurna tulum da istemiyorum ben.
Böyle derler ya birbirlerine düşsünler diye.
Ben böyle şeyleri sevmiyorum.
Tamam. İstemiyorsan istemiyorsun.
Konuş.
İstemiyorum.
Olabilir canım. Onun
Sevdiğin kadınmış ya sözde.
Ya Emre sen de iki gün önce diyordu ki tamam evlenelim de nasıl evlenirsek evlenelim, çocuk da yapmasak olur. Sen nasıl istersen sadece benim hayatımda sen ol. Böyle bir iki dakikada dönüyorsun. O anda beni teselli etmek için mi bunları söylüyorsun sen
Gülüm.
Ya niye çocuk yapmasın?
hayatım?
Benim oğlumun yaşı kaçta?
Bir şey bir şey söyleyeceğim. Ben
Tek hayalim o benim tek. Onun boy boy böyle dört beş tane çocuğunu göreceğim ben Allah nasip ederse.
Nurgül
Dört beş tane çocuk istiyorsan Emre o ben değilim.
Senden mi?
bana yürüyorsun, farkında mısın?
Ben değilim yani. Dört beş tane çocuk yapacak bir kadın değilim ben.
Nazlı Hanım yine başardı.
Sen benim yanımda ol. dört beş tane çocuk da istemiyorum. Başka bir şey istemiyorum kardeşim.
Evet böyle bak gördün mü?
Evet.
Çocuk falan istemiyor yani.
Hmm. Gerçekten mi?
İstemiyorum.
Sen çocuk istemeyin mi?
İstemiyorum.
E, zamanla birazdan göreceksin. Birkaç gün sonra göreceksin onun iç yüzünü. Aa bura bölgüme oturacağım. Ben de elinden tutup böyle davullarla zurnalarla çıkarıp götüreceğim seni.
Kusura bakma anne.
O yüzden bekliyorum, sıkıntı yok. Ben severim davulu zurnayı, ne yap?
Efendim Safiye.
Hanım, ben Nazlı Hanım'ın sorununu çözdüm. Nazlı Hanım Emre'yi o kadar çok seviyor ki bir başkasını sevmesine tahammül edemiyor.
Hiç de öyle, hiç de alakası yok.
Kesinlik, kesinlikle Nazlı Hanım. Yani bırak bir de Nurgül sevsin.
Bak bak.
Çok seviyorsun, paylaşamıyorsun.
Emre gitsin başka birini alsın var ya, önünde hizmetçi olurum, sabah kahvaltısını korum. Abiyle var ya çocukların arkasında gezerim. Gelinimi on bir on ikiye kadar yatırım, sen rahatsız olma derim.
Na
Önemli olan,
Tatilden tatile gö- ama bu sen
Tek tek, tek tek.
önemli olan sizinle anlaşması değil işte.
değilsin. Bu sen değilsin.
O gelinin sizinle anlaşması değil. Oğlunuzla anlaşması.
Anlaşır anlaşır. Benim getirdiğim anlaşır, benim oğlum daha böyle dört eline sarılır.
O oğlunuzla anlaşması. Biz daha demin onu konuştuk Emre ile.
Ha.
Yani ben seninle anlaşsam da olur, anlaşmasam da olur. Önemli olan yanındaki adamla anlaşıyor olabilmem.
Ah, ah, ah kızım ah.
Nazlı Hanım, gözde gözde dedin, gözde de yok. Nazlı Hanım,
Bırak onu.
Vallahi ben kaç gündür susuyorum.
e, sen bırak Nurgül biraz sevsin onu.
Sen car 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 konuşuyorsun.
Sen bu kadar çok sevme.
Aynı anda neden konuşuyoruz acaba?
Birazcık bırak.
Sakin ol Safiye, konuşuyorlar.
Özür dilerim.
Ben sakin olamadım. Siz kusura bakmayın.
O boş
Yo estağfurullah, yakalayamıyorum da o yüzden.
Benden oldu.
Bir de ben bugün bir açıklama yapacağım Seda abla. Ben dün akşam eve gittim. Bunu da söylemek istiyorum. Farkındaysanız kıyafetlerim aynı. Sadece bu da Nurgül'de kalan bir gömleğim. Dün babam beni eve hiçbir şekilde almadı. Ben dedim ki baba benim kıyafetlerimi ver dedim. Dün konuştu zaten.
Sen bu arada hakikaten çok zayıfladın ya.
Duydunuz. Zayıfladım Seda abla. Yani bayağı zayıfladım.
Umurunda mı ki?
kurtulursun, ben onu daha böyle toklu gibi yaparım.
Umurunda mı ki?
Kurtulsun gelsin.
Yaklaşık üç saat, dört saat kapıda bekledim. Uyumadım. Yani hiç şu gözlerim hep uykusuz yani. Nurgül'den rica ettim gömleğimi getir dedim. Sonra da buraya geldim. Annemin sayesinde.
Adam ne diyor? Tek gel başımın üstünde yerin var. Yeter artık, bırak onu diyor. Neyin peşindesiniz? Yani.
Kıyafetlerimi bile vermediler.
Vermem.
Kıyafetlerimi ya vermediler.
Böyle saraydan düşmüş bir tane var, git sana alsın. Böyle rütbeden düşmüş. Oo, oo diyor ya.
Aa, olur mu? Sizin pencereden aşağı atmanız gerekiyor onları. Atarsınız.
O senin aldıklarını attım. Kokmuşları.
Almadıklarımı da Almadıklarım da var.
Kuşları attım.
O kadar çok bir
Sen hayatında o kadar kaliteli malzemeler görmüş müydün? Kıyafetler görmüş müydün?
görmüş, görmüş,
Oy kurban.
Kokuşmuş bilmem ne.
görmüş. O kadar birbirinize benziyorsunuz ki, o kadar aynı karaktersiniz ki annem eşyalarımı attıysa sen de battaniyeyi attın.
Adamın huyu kalite olmalı, huyu. Elbise çabuk değil.
Aynı karaktersiniz aslında.
Ben annenin annenin yaptıklarını sana göstermeye çalıştım.
Evet. Niye? Sen nesin ki annemin yaptıklarını bana göstermeye çalışıyorsun?
Boş boş konuşun yavrum ya. Vallahi boş
Ne miyim ben?
Aynen.
konuşun. Ben sana bir şey söyleyeyim ya oğlum. Gözünü aç, yol yakın kandı. Heh, çabuktan kalite olmaz.
Bence de Emre. Yol yakınken dönsen.
Olmaz. Adamın huyunda olmalı, asalet içinde olmalı. Terbiye, ahlak içinde olmalı, saygı içinde olmazsa boş yavrum. Ne dersen ki.
Çuva, çuvaldan da Hint kumaşı olmaz.
NATO dava, NATO mermer, NATO
Boşuna uğraşmayalım bence.
Neyden?
duvar.
Çuvaldan da Hint kumaşı olmaz. Boşuna uğraşmayalım. Sen git.
Aman ne kadar kibar laf söyledim sana. Vay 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 vay. Vay. Sen giderken ben geliydim yavrum yeri.
Evet, Nazlı Hanım son noktayı koydu. Dedi ki ben en son düğünü Antep'te yapacağım. Cuma'dan başlıyorlar.
Evet, yemek.
Cuma sabahtan başlıyor davul zurna sesi.
Aynen.
Bütün mahalleler inliyor. Ben çekime gittim biliyorum, bilmez miyim?
Kazanlardan yemekler konur, böyle misafirler ikram olur.
Oh evet, bilmez miyim?
Tabii canım.
Biliyorum.
Kendi kendine gelin yapar, düğün yaparsın. Ben istemiyorum.
Tepsilerden her şey dağıtılır
Gayet elit bir düğün istiyorum
O, o seni
konuşulur.
ben.
istemiyor zaten. Oğlunu evlendireceği.
Hayır, oğlu evlenecek, benle evlenecek. Gayet elit bir düğün yapacağım ben.
Kendi kendine hayal kuruyor.
Davul, zurna, tulum istemiyorum.
Yaz. Kendi kendine hayal kuruyor gariban, bırak kursun. Yani daha kaç gün kuracak ki?
Kaç? Dört senedir kuruyoruz. Ben isteyeyim bugün evlenirim.